Sana bir denizciler kahvesinden bahsetmiştim ya ben.
Evet.
Sonra sonra şey geldi aklıma. Tayfun Kaptan ne zaman seferden dönse mutlaka uğrardı oraya. Arka tarafında küçük bir de bahçesi vardı. Bir kutu varmış meğer.
İçine bir şeyler koymuş gömmüş diyeceksin. Küçük bir teneke kutunun içine. Kahvenin arkasına bir yerlere.
Niye yapıyorsun sen bunu o kıza?
Abicim sen o tarafa karışma.
Karışma diyorsun da yarın öbür gün bu işin altından bir pislik çıkarsa, karakolluk olursak?
Polislik bir durum değil. Ben sadece bu kızın o kutuyu bulmasını istiyorum, bu kadar.
Kızın babası yaşıyor mu yaşamıyor mu?
Ya sana ne? Ben sana ne diyorsam onu yap, tamam mı?
Ne kutusu? Yani müzik kutusu gibi bir şey mi?
Yok. Küçük teneke bir kutu.
Hı.
Malum uzun yola çıkıyoruz. Dönüşümüz olur mu olmaz mı Allah bilir derdi.
Anlamadım yani. Ne yapıyormuş kutuyu?
Bahçeye gömüyormuş. Sefere giderken gömüyor. Seferden dönersek kazıp geri çıkartıyormuş. İçine ne koyuyorsa artık. Dönmezsem sevdiklerime kalır derdi.
İnanmıyorum ya.
Peki biz oraya gitsek yani nasıl bulacağız?
Kahvenin sahibi Yılmaz. İyi tanır beni. Selamımı söyleyin. Bir bakın bakalım hala orada duruyor mu o kutu?
Tamam. Gideriz değil mi Kerem? Bakarız kutuya.
Ha, tabii gideriz de yani şimdi okula girmemiz lazım.
Tamam canım. Çok teşekkür ederim. Yani eğer babamı bulursam ilk size getireceğim. Salih abi olmasa bulamazdım diyeceğim.
Sen önce bir bul kaptanı, gerisi kolay be kızım.
Tamam.
İstersen sen gir. Ben bir Salih abiyi götüreyim durağa. Sonra geleceğim.
Tamam. Görüşürüz.
Zeynep. Gelsene. Dışarıda konuştuğunuz adam kimdi?
Ha Salih abi.
Yani?
Yani uzun hikaye. Vaktin varsa anlatayım.
Var.
Hı. Şey ya. Şimdi söylemiştim ya benim babam deniz kazasında kayboldu diye.
Ne istiyorsun?
Bu bünye ricayla minnetle değil, parayla çalışıyor biliyor musun?
5000 verdik ya.
O önceki numara içindi Kerem Bey. Sende kalmadıysa annenle babandan bir iste istersen. Neticede koskoca sayarlar. 5-10 bin lira koyar mı?
Benim kim olduğumu nereden biliyorsun? Ben sana ne diyorsam onu yap, tamam mı? Ve çeneni kapalı tutacaksın. Anlaştık.
İyi yere dükkan açmışsın Kazım, helal sana.
Ne dükkanı lan?
Sayerlerin oğlu peşini bırakmıyor, hayırdır? Ahmet Sayar, Sevim Sayar. Onların çocukları bu. Kerem Sayar.
Vay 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 vay. Sen giderken biz dönüyorduk oğlum.
Peki. Ufuk'la bir şey ayarlarım.
Hadi bakalım. Ha, acele deyince apar topar taksiyle geldim buraya kadar. Malum dükkanı da kapattık.
Neredeydin sen?
Dışarı çıktım biraz.
Nereden buldun o adamı? Salih mevzusundan bahsediyorum.
Araştırdım.
Kerem, bak ben seni iyi tanırım.
Hı.
Sen durduk yere bir işe kalkışmazsın.
Doğru. Durduk yere bir işe kalkışmadım zaten.
Ya bak yine Zeynep'i mutlu edeceğim mevzusunda gireceksen, diyeceksen öyle bir şey.
Evet diyeceğim. Ay be. Ben ne kadar kötü bir insanmışım. Ne kadar hayvan, pislik bir herifmişim ben ya. Hiç kimse bana inanmıyor. Kendi kardeşim bile inanmıyor.
Ya ne bileyim, konu Zeynep olunca
Yo. Anladım ben seni. Ama o mevzu bitti artık. Tamam mı? Yani anlıyorum. İlk başta bayağı kafayı takmıştım ben bu kıza. Ama bitti. Ben o kızın babasını bulup mutlu olmasını istiyorum. Yani başka ne yapmam gerekiyor seni inandırmak için?
hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece Zeynep'i üzme, o kadar.
Peki. Tamam. Güzel. Beyler.
Burada nereye gömmüş olabilir?
Hemen sana bir kazma kürek verelim. Sen direkt kazıya başla.
Ver, var mı küreğimiz?
Ya kızım saçmalama. Önce Salih abinin... Neydi adamın ismi?
Yılmaz.
Önce bir Salih abinin dediği Yılmaz'ı bulalım. Pardon, bakar mısın? Buyurun. Yılmaz abi burada mı?
Yılmaz abi. Seni soruyorlar abi.
Merhaba, ben Zeynep, bu da arkadaşım Kerem.
Merhaba.
Merhaba, biz babamı arıyoruz da bize Salih abi gönderdi. Bir tane kutu varmış, babam gömüyormuş burada bir yere. Yani aslında var mı yok mu bilmiyoruz. Yani gömdüyse var, döndüyse yok.
Kızım bir dakika dur. Kusura bakma abi. Biz esas Tayfun Kaptan için geldik de arkadaş kızı oluyor.
Oturun bakayım. Oğlum, soğuk bir şeyler getir buraya.
Ya şey, siz tanıyor musunuz acaba? Çünkü buraya geliyormuş sık sık, bize öyle söylediler de.
Ne zaman?
Ne zaman? İşte uzun zaman önce, bu şeyden önce, deniz kazasından önce.
Reveransın kaptanı Tayfun'u diyorsunuz siz.
Evet, tanıyor musunuz babamı?
Tanımaz mıyım?
Gerçekten mi? E o zaman bir şeyler biliyorsunuzdur hakkında.
Yıl 1958.
Hayır yok, mümkün değil. 95 falan olması lazım.
68 benim doğduğum sene.
Ha, pardon.
Annem 3 tane kız doğurmuş benden önce. Babam oğlan istiyor.
Şey, ben lafınızı kesiyorum ama...
Kesme. Önce bir dinlemeyi öğren. Almış karşısına annemi. Acemiliğimi Bursa'da yapacaktım. Cepte bir kuruş yok. Çıktım yola, bindim otobüse. Git git bitmiyor. Git git bitmiyor.
Ya bitsin ne olur.
Yok yok bitmiyor.
Biter biter.
Bitmiyor.
Ya bitsin artık.
Ya bu askerlik kolay biter mi?
Allah yardım etsin vallahi.
Amin. Sonra gecenin karanlığında tarlanın ortasında durduk. Yanımızda jandarma karı. Sonunda yumruğu bir koydum masaya. Sen kimsin ulan dedim.
Ya abi tamam dedin de yani artık biz sadede gelelim.
Oraya geliyorum zaten.
Tayfun Kaptan'ın buraya gömdüğü kutudan haberin var mı yok mu?
Var.
Bir dakika. Gerçekten mi? Yani böyle bir kutu oldu doğru.
Doğru da yıllar önce geldi aldı.
Ne? Kerem? <laughs> O zaman babam yaşıyor.
Yaşıyor tabii. Şu zakkumun oraya gömerdi. Seferden döndüğünde de çıkartırdı. Artık içine ne koyuyorsa. Altın maltın var dediler bir seferinde. Orayı kazmaya kalktılar. Kendimi siper ettim. Durun ulan dedim.
Çok çok güzel yapmışsınız, <laughs> harika yapmışsınız da. Ya hiç geliyor mu buraya, uğruyor mu peki?
Yok. Yıllardır görmüyorum.
Ya peki böyle numarası, adresi falan var mı?
Yok. Ama bizim bir arkadaş var Halil diye. Galiba onu bir iki sene önce görmüştü. Siz bir ara uğrayın bana. Ben onun telefonunu araştırayım, soruşturayım. Halil'le sorarsınız sonra.
Tamam. Kerem, benim babamla ilgili hiç anım olmadı biliyor musun? Ama bugün o adam anlattı ya. Baban geldi, o kutuyu aldı götürdü buradan diye. İşte benim o zaman bir anım oldu. Babamın ölmediğini öğrendiğim an. Kerem, babam yaşıyor. Burada bir yerde.
Ya da dünyanın bir ucunda, başka bir gemide. Ama hayatta. Öğreneceğiz değil mi Kerem? Konuşacağız o adamla. Ha?
Öğreneceğiz. Öğreneceğiz güzelim.
Ne?
Öğreneceğiz.
Alo. Of, orada olmak lazımdı abi şimdi ya. E ne yaptı, ağladı mı? Fotoğraf falan çekebildin mi? E ne yapıyoruz şimdi? Nedir plan?
Yeni plan yok Can. Bitiriyoruz.
Anladım abi.
Ne anladın?
Kafan karışmış senin ya.
Kafam falan karışmadı. Tamam mı? Yeter artık. Alacağımızı aldık.
Tamam, sen bilirsin.